Sen kimsin lan? Dur. Bismillah. Gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, gel, gel. Sıpalar oraya mı gitmiş ne? Oradan geliyor sesleri. 2, 4, 5, 6. Demek ki onlar. Gel lan. Sen kimsin lan? Ben seni ilk defa görüyorum. Hı? Şşt. Bak belli hemen bunlar havladılar mı tamam. Demek ki yabancı. 2, 4, 6, 7. Heh. Nerede lan üçünüz? Hı? Gel. Gel. Gel annem gel. Bunun bir sıkıntısı var anne bilmiyorum. Bakalım. Bak. Tamam. İlk defa görüyorum. Dur özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Görmedim, kusura bakma. Bizim sıpaların sesi geliyor oradan. 3 tanesi yok.
Ne yapıyorsun? Canına kurban olayım seni. Şşt lan neredesiniz lan? Ha. Siz değişiksiniz. Siz değişiksiniz. Ha. Siz değişiksiniz. Gel. Buraya saklandınız. Tamam. Bizim hiç sıpa yok. Gel. Gel. Tamam, tamam, üzülme. Ha. Bu mu acaba? Senin mi bu sıpalar? Bu sıpalar senin mi? Kara kara benzer de. Hadi gel. Gel. Beni tanıyor musun? Ben seni ilk defa görüyorum. Şu biri bizim şu. Sen ne geziyorsun lan bu mıntıkada? Senin mi? Yo, seninkiler o ise o şu. Gel. Gel bakayım gel. Gelin bakayım gel. Yeni su kabı getirdim. Bunlar atılmış da. Bu annesi sanırım. Gel. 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 Bismillah. Gelin bakayım. Susadınız mı?
Tamam tamam, gel kızım gel. Şşt, gel kızım gel, sesini çıkar. Şşt. Kızım geç. Gel gel, sen burada ye gel. Şşt. Dur, ye. İlaç verdim buna. Toparlan inşallah birkaç güne. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel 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 gel. Allah korusun. Gel. Altına girme onu.